Ricordo? Fiore ricordo.
Anıs var bak orada.
Bu Avis başka Avis.
Herkes beyaz var. Soruyorsun olarak.
İşte belediye devlet değişiyormuş.
Çekiyor.
Belediye belediye. Çek. Thank you. Nasıl duruyor ya?
Çekiyor mu?
Ne yapıyor?
Rönesans'a çok yardımcı olmuş bir aile aklınızda olsun. Evet, gidelim.
Güzel.
Geleceğiniz bir meydanlardan biri. Tarih bilgisine geçmeden önce e, akşam sanıyorum yediye kadar burada vaktiniz olacak. Tam saatini söyleyecek Emre Bey. Nerede olacağımızı da söyleyeceğiz. E, tuvalet ihtiyacınız olabilir. Şurada La Rinascente yazıyor. Aslında E, tabii ki e, Türkçe anlamıyorlar en azından. E, en üst katına yürürseniz tuvalet ihtiyacınızı gece hem beyler için hem bayanlar için tuvalet var. Tertemiz, bir de bedava. Para vermenize gerek yok, bir de aramayın. Ya bir merdivenlerde çıkın, en üst katındadır, aklınızda olsun. Ama onun dışında nerelere gidebilirsiniz? Diyelim bir kahve içersiniz. Banyo dersiniz. Banyolarını yani tuvaletlerini bedava olarak da kullanabilirsiniz. Evet, mağazalar zinciri ama ben size alternatif olsun diye e, sonuçta orayı söyledim. Bir de şurada hemen görüyorsunuz zaten Hard bir sinema yazıyor aslında ama Hard Rock Cafe. E, Hard Rock Cafe'nin içinde Bon Jovi'nin gitarı var, Beatles'ın el yazma yazısı var. E, sonra e, bir e, Madonna'nın çantası var. E, Michael Jackson'ın giysisi, Elvis Presley'in. Resim çekmenize de izin veriyorlar. İsterseniz, görmek isterseniz gidip bakabilirsiniz. Onun dışında burada Gilli yazıyor aslında. Gilli olarak biz okuruz onu. Gilli Pastaneleri bin yedi yüzlerden kalma bir pastane. Çok eski. Akşama doğru orada tiramisu yemenizi öneririm ama ayakta. Çünkü oturarak yediğinizde sekiz dokuz euro, bilmiyorum bu meydanın ne haşmeti varsa. Ama ayakta olduğunuz zaman üç euro. Ben derim ki yazık, paralarınız cebinizde kalsın, maynet alırsanız üç euro da üç eurodur, yazık yani. Evet, yavaş yavaş gidelim.
Çok güzel söylüyor aşkım. Oradaki sesi duyuyor musun? Bebeş.
Sabahın köründe yapıyor bunu. Yarın sabahleyin belediye gelecek, yıkayacak. Başka bir sanatçı gelecek, başka bir resim yapacak. Bazen o kadar güzel resimler yapıyorlar ki bir hanım sanatçı var, bugün yok. Onu hep gördüğümde diyorum ki ya şunu bir kağıda çizsem de evime götürsem. Yazık yani, yıkıyorlar. Hakikaten çok güzel resimler. Ha, l'ho detto, l'ho detto, lo ferma. Eğer beğendinizse e, bir para da atabilirsiniz. Gördüğünüz yer tümüyle aşağı indi. Öteki bölüm tümüyle kaldı. O kötü günü anmak amacıyla e, aynısına uygun olarak siyah olarak yaptılar. Kara olarak yazdı. Altına da barışı sembolize eden bu gördüğünüz zeytin ağacı, birçok dilde de yazı var.
Eko olmuş.
Burada da Türkçesi var. O günü anlatan, aklınızda olsun. İsmini, resmini çekmek isteyen varsa diğer arkadaşlara da gönderebilir. Ee, kötü bir şey.
İçinde.
Dinamitçi barbar eylemi.
Ne çekim
Baksana da beçi yaptığın zaman bırak artık. Yeah, I don't know if you heard what the guy.
Bu bir Orta Çağ Sarayı. Ki sarayın yapısındaki en büyük fark burçlu olarak, Orta Çağ sarayları burçlu olarak yapılıyor. Çünkü öyle kale şeklinde, kale duvarları şeklinde. Rönesans binaları da büyük taşlarla, bünyanlı taşlarıyla yapılıyor, aklınızda olsun.
Şey bu işte. Yılan kafalı var ya.
İkisinin arasındaki en büyük fark. Tabii Rönesans'ın binaları günümüz için çok daha önemli. Çünkü günümüzdeki teknolojik şeyler Rönesans'taki binalardan alınmış, aklınızda olsun. Biraz sonra size e, bir e, kubbe göstereceğim. Kubbe dünya için, bizler için çok önemli bir olan bir kubbe. Dedim ki e, önemli bir saray, hatta bu sarayın çok önemli bir balkonu var günümüzde. Çok önceden bir film çevrildi. Hannibal filmini hatırlayın. Hani bağırsaklarını kesiyor. Kimler seyretti o filmi? Bir bağırsaklarını sarkıtıyor. Hatırladınız mı o sahneyi? O burada çevrildi. Onun için çok ünlü bir balkon, o balkon. En sonunda bundan e, on bir ay önce Dan Brown'un bir kitabı var Journey. Onun filmi çevrildi sanıyorum. İstanbul'da gösterime girmiş diye duydum. Doğru mu bilmiyorum ama isterseniz bir araştırın. Bu sarayın içinde çevrildi büyük bir bölümü, aklınızda olsun. Sayın konuklarım, ellerinize baktım, çok güzel cep telefonlarınız var. iPhone'larınız, Apple'larınız üzerindeki de Cosimo Primo, Medici ailesinin ikinci kolundan olan Cosimo Primo. Cosimo Primo düşmanlarına demek istiyor ki, duvar duvar aynı yan yüzüne bakarsanız burada Medusa'nın başı nasıl kopmuş?
Görmek istiyorum. En baştaki heykelin adı Sabine'den Kız Kaçırma. Sabine diye öyküsünde der ki Sabine diye bir köy var. Çok güzel hanımların yaşadığı bir köy. Diğer köyde de Romalı askerler bir gün eğlenmek için giderler. Sabine'den kız kaçırırlar. En alt bölümde Sabineli kadının eşi, ortada Romalı asker, en üstte de Sabineli kadını görüyor. Bir yılan şeklinde yapılmış. Yılan nasıl kıvrılır kıvrılır gelir? Aynı şekilde e, elini kaldırdığı zaman kadını yılana ağzına yapabilir. Vurulma tehlikesiyle karşılaştığı için oradan. Gördüm ki bu konuklarımız, bu grubumuz çok güzel. Aslında programımızda böyle burada durmak diye bir şey yoktu. Emre de bana baktı, tamam dedi. E, dolayısıyla e, size ekstra bir şey yapmayı e, düşündük. E, her güzel şeyin bir karşılığı olduğuna inanıyorum. Sizler de ona layık olan bir grupsunuz. Ben hepinize teşekkür etmek istiyorum. Şunun atıldığı o delikler günümüzde halen mevcut. Dolayısıyla çok regular bir e, kilise tarzında değil. Ama burada durmamın nedeni şu heykel nedeniyle. Çünkü bu heykeli yapan Verrocchio. Verrocchio'nun kim olduğunu bilen var mı içinizde? Yok. Verrocchio, Leonardo da Vinci'nin ustası. on beş yaşındayken onun dükkanına gelir, ondan taşları dövmesini ve tekniklerini öğrenir. Dolayısıyla onun bir heykeli. Burada İsa ölür Cuma günü, e, üç gün sonra da dirilir. Mesih geri döndü, buna inanılır. Dolayısıyla onu yolda görenlerden biri de Aziz Thomas'tır. Hiçbir şeye inanmayan birisi. Der ki sen kimsin? Ben Mesih'im. Geri döndüm geldim der. Senin Mesih İsa olduğunu nasıl anlayayım der. O da açar yaralarını gösterir. Burada yaralarını gösterirken görüyoruz. Evet. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Hemen değil mi? Ama gerek kalmasın bence. Sayın konuklarım geldik mi?
Geldik.
Evet, geldik mi hepimiz sayın konuklarım? Tamam mıyız? Tamamız. Bir şey hemen sormak istiyorum. Ee, güzel, hakikaten çok güzel bir şehir. Ee, var mı turunuz Siena'ya? Ben Siena'dan mezunum. Çok güzel bir şehir. Var mı turunuz Siena'ya? Nerede Emre? Var mı yok mu Emre?
Emre Bey.
Nerede?
Yarın.
Var mı? Size e, Siena'yı öneririm. Görebileceğiniz en güzel orta şehir, orta çağ şehri. Görebileceğiniz en güzel şehirlerden biri. Doya doya Siena'yı yaşayın, beni de alın olur mu? <laughs> Çok güzel bir şehir çünkü.
Nerede Emre Bey? Götürmüyor mu?
Burada burada.
Emre Bey götürsene Siena'ya. Niye götürmüyorsun Siena'ya? Var mı turunuz? Aa, varmış, varmış. Benim için muhteşem bir yer çünkü ben e, orada öğretim görevlisi, o da benim öğrencim. <laughs> Kızmıyor, duyuyor mu beni bilmiyorum ama Siena'yı doya doya yaşayın. Muhteşem bir şehir. Düşünün Siena'nın bunun dış çevresi, niye o konuyu açtım size? Bunun dış çevresi Siena'nın e, katedralinin dış çevresinden örnek alınarak yapılmış. Çok eski Siena'nın üç yüz elli senede bitirilmiş dış çevresi katedralinin. Siena'nın inanılmaz bir katedrali var. Görünce hepiniz diyeceksiniz ki böyle bir katedral görmedik. Hakikaten çok güzel. Hemen sormak istiyorum. İçinizde mimar, inşaat mühendisi, inşaatla ilgili heh, varmış, yaşasın. Yok, hepsi mimar mısınız? Yaşasın. Tamam, o zaman ben hemen size döneceğim. Hemen e, uzmanlık konusu tabii ki. Çünkü kubbeyi anlatmam için çok özel bir şey sormak istiyorum. Kubbe yapmak çok zordur değil mi sayın konuklarım? Çünkü eğer e, ağırlığını yanlara dağıtmazsanız pat diye çöker. Kule gibi yukarıya çıkmaz. Ben desem ki kırk beş metre genişliğinde, tarihini de bin dört yüz otuz dersem ne dersiniz? Evet, inanılmaz, evet maşallah deriz dedik. Günümüz için bile sayın konuklarım kırk beş metre çok geniş. O biraz sonra bir kapı göstereceğim size. Kapının adı Porta Paradiso. O kapıyla ilgili yarışmayı kaybeden biri var, Brunelleschi. Çok önemli bir mimar ve matematikçi, gider Pantheon'u inceler. Tanrıların tapınağı gelir ve bu kap-, e, kubbeyi kapatmayı başarır. Nasıl bir sistem kullanır? İlk önce bir halka alır. Halkaları küçülte küçülte yukarıya doğru merdiven gibi çıkar. Bakar ki ağırlığını dağıtamadı, kırk beş metre çok geniş. İkinci paralel bir kubbe yapar. Onda da ağırlığını bir çember yuvarlak olarak düşünür. Onları birbirini kesecek şekilde küçülterek yukarıya çıkarır. Sonra sekize böler ağırlığını kaburgalarla. Ama dikkatinizi çekerim. Çok önemli iki tane şey söyleyeceğim. Sakın bunu unutmayın. Dünya için çok önemli. Tekrar tekrar edeceğim. Hiç iskele kullanmadan. Hiç iskele kullanmadan, tekrar ediyorum, dört milyonu aşkın tuğlayı birbirine balık sırtı geçecek şekilde kapatmayı başarıyor. İnanılmaz bir teknolojiyle inanılmaz bir kubbe. İki inşaat mühendisi arkadaşım ağzı açık olarak baktılar. Düşünün onlar öyleyse biz nasıl kalalım? bin dört yüz otuzların teknolojisini düşünelim sayın konuklarım. İnanılmaz bir kubbe. İnanın bana inanılmaz bir e, kubbe. Biraz sonra kubbenin yan tarafına geçeceğiz. Çok büyük katedrallerden biridir bu. Katedralin adı Santa Maria Fiore Katedrali. Azize Çiçek Meryem'e adanmış bir katedral. Şimdi katedralin ön tarafına doğru gidelim.
Yandan da çekmek lazım aşkım neyse. Neye bak lan? İskeleti nasıl yapmışlar ya?
İnanılmaz. Ön tarafını da gördüğünüz gibi katedralin adı dediğim gibi Santa Maria Fiore Katedrali. Fiore çiçek demek. Meryem de Maria. E, dolayısıyla e, Azize Çiçek Meryem adanmış bir katedral. Katedralin ilk başlangıç tarihi bin iki yüz doksan dört. Arnoldo Caprio tarafından, dış tarafının yapımı bin sekiz yüz yetmişte Emilio De Fabris tarafından. Eşim her seferinde der ki hanımların matematiği değil, beylerin daha iyi. Beyler son bir gösterin, çabuk söyleyin. yüz elli yıl. bin sekiz yüz yetmiş, bin iki yüz doksan dört. Altı. Hanımlar önce söyledi vallahi. Buyurun, sınıfta kaldınız beyler. Evet. Ee, tabii rehberiniz birdenbire değişti. Ne olacak şimdi? Hanım olunca böyle oluyor. Gördünüz mü hanımlar? Evet, düşünün bu kadar uzun yüzyıllar sürebiliyor. İlk önce gotik tarzda başlıyor, neogotik olarak da bitirilebiliyor. En alt bölümde bir, iki, üç, dört babayı görüyorsunuz. Orta bölümde aziz ve azizeler. Meryem Ana'yı görüyorsunuz oturan kucağında. En üstte başınızı kaldırıp bir üçgen içinde Peder, Oğul ve Kutsal Ruh. Tanrı'yı ifade eden bir ibare var, görüyor musunuz en tepede? Onun altında da çok önemli kişilikler var. Sağdan sayın bir, iki, üçüncü kişilik kim biliyor musunuz? Leonardo da Vinci sayın konuklarım. Leonardo da Vinci papaların da üstünde, azizlerin de üstünde sayılır. En üstten sayıyorsunuz, üstten bir, iki, üçüncü sağdan. Şapkalı biri görüyor musunuz? Daha sonra geriye doğru gidince bakarız. Ama burası için çok önemli olan bir yer var. Şurası. Geçmişte buranın en eski olarak yapılan tanrıların tapınağı. Hristiyanlık dininin resmi din olarak kabul edilmesiyle birlikte tapınak olmaktan çıkıyor. Burası bir vaftizhaneye dönüşüyor. Ama ne vaftizhane ne de tapınak olduğu için önemli değil. Önemli olmasının nedeni bir kapısı var. Kapının adı Porta Paradiso. Tam yirmi yedi senede altın ve bronzdan yapılmış ama önemli olmasının nedeni ilk perspektif anlatımı, yani gözümüzün gördüğü gibi üç boyutlu geri plan, orta plan, ön planı ilk anlatan yer, ilk kapı, ilk gördüğümüz gözümüzde gerçekçi perspektif anlatım bu kapıyla yapılmış. Dolayısıyla Rönesans'ta bu kapıyla birlikte açılmış. on panelden oluşuyor. Tam yirmi yedi senede altın ve bronzdan yapılan bu kapının adı neden Cennetin Kapısı? Çünkü Michelangelo bu kapının önünden geçerken demiştir ki olsa olsa bu kadar güzel cennetin kapısı olur dediği için kapının adı Cennetin Kapısı olarak kalıyor. Şimdi panellerini görelim. Telgrafa göre anlatıyor.
Şu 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 altın olan. Sen nasıl bilmiyorsun aşkım ya?
Duomo'da altın diyor. Altınmış bu aşkım.
That's our building there was the first residence of the Medici family after their takeover. Now, uh, I suggest that the person
Elif sen resmini çeker misin? Ben videoya alıyorum.
anyway, if you follow us, uh, anyway where we meet, because we'll meet at the end of the street, which is bronzdan yapılmış dedim. Bir sağlı bir sol olarak gitmeden önce kapıyı yirmi yedi senede yapan Lorenzo Ghiberti'nin başı, oğlunun başı. Hem kapı tokmağı hem de imza olarak kullanılmış. En baştan başlıyorum. Adem ile Havva'yı anlatıyor. Tevrat'a göre der ki Havva Adem'in kaburga kemiklerinden ilk türeyen nesildir. Bakın Adem'i yerde yatarken Havva'yı ilk türeyen nesil olarak görüyoruz. Yukarıdan birinci panele geçiyorum sağ. Adem ile Havva'nın çocukları Habil ile Kabil kardeşleri anlatıyor. İlk ürettikleri toprakta ürünü Allah'a sunarlar. Kardeşlerden biri kardeşini kıskanır çünkü Allah onun ürünü daha çok beğendiğini zanneder ve kardeşini öldürür. Dünyadaki ilk cinayetlerde ne yazık ki böylece başlamış olur. Yukarıdan aşağı ikinci panele geçiyorum. Hepiniz bir fıçı görüyor musunuz? Fıçının önünde yatan biri. O kim biliyor musunuz? Nuh Peygamber. Nuh Peygamber dini yaymakla görevli bir e, vaizci. Onun döneminde çok hoş olmayan olaylar var. E, Allah bir tufanın çıkacağını, her şeyden üremesi için çifter çifter alıp tufanın geçmesine kadar kapaklarını kapatmasını söyler. Bakın fil var, geyik var, aslan var ve inek var. Yukarıdan aşağı ikinci panele geçiyoruz. İbrahim Bey biraz daha yanaşın ki e, o da başka bir grup var. Dolayısıyla yankılanıyor, ortada duyulmuyormuş. İbrahim Peygamber'i anlatıyor sayın konuklarım. İbrahim Peygamber Allah'a sonsuz imanı olan biri. Allah onun bir gün imanını denemek ister. O da oğlunu kurban edecekken bakın gökten melek gelmiş. Oğlunu kurban etmesini engelliyor. Yukarıdan aşağı üçüncü panele geçiyorum sol. Rebekka'nın hayatını anlatıyor. Rebekka'nın iki oğlu var. İshak ile Yakup'un öyküsü. Oğlun hakkını bir tas mercimek çorbası karşılığı almasını anlatır. Yukarıdan aşağı üçüncü panele geçiyorum. Hepiniz bir çuval görüyor musunuz? Çuvalın önünde bir çocuk. O kim biliyor musunuz? Yusuf Peygamber. Yusuf Peygamber bir çuval buğday karşılığı satılır. Firavun'un sarayında çok iyi bir yere gelir çünkü rüya tabirciliği yapar. Duyar ki kardeşleri açlıkla savaşıyor, geliyor onları açlıktan kurtarıyor. Yukarıdan aşağı dördüncü panele geçiyorum.
Evet.
Sol. O panelde Musa Peygamber'e Tevrat'ın taş levhalar halinde indirildiğini görüyoruz. Yukarıdan aşağı dördüncü panele geçiyorum sağ. O panelde İsrailoğulları, İsrail topraklarında bir bölge var. O bölgeye girmek istiyorlar ama çok yüksek duvarlarla kaplı. Bir türlü giremiyorlar. Deniliyor ki Borazanlar çalarsa gürültüyle o duvarlar inecek, siz de gireceksiniz. Öyle de oluyor. Yukarıdan aşağıya, özür dilerim. Yukarıdan aşağı beşinci panele geçiyoruz. Aslında dokuzuncu panel, hatırlıyor musunuz? Golia'ya taş fırlatıyordu. Burada Golia'nın başını keserken görüyoruz. Yukarıdan aşağı en son panele geçiyorum. Bu panel çok güzel bir panel. Kral Süleyman'ın sarayının merdivenlerinde Saba Kraliçesi Belkıs'ı karşılayıp ona hediyeler sunmasını bir anlatan bir panel. Ama o arka planda gördüğünüz saray olarak neresi anlatılmış? Bu katedral olarak anlatılmış. Neden? Çünkü Ortodoks Kilisesi ile Katolik Kilisesi'nin birleşmesini istiyorlar. Dolayısıyla da burada gösteriyorlar iki kişinin buluşmasını. Herkes çantalarına dikkat etsin beni dinlerken olur.
Ay. Ama. Bayağı.
Şeyde de var ya bu hastanelerde. Kütüphane.
Köpeği de çekti mi? Çok oturanlar var.
O Galileo bak, dünyanın şey olduğunu bulan adam değil mi aşkım?
The, the problem.
Não faz nada. Não entra em nenhum.
Leonardo da Vinci.
Oradan zaten kamera Donatello. Bak o da meşhur. Michelangelo, Donatello. O da heykeltıraş.
Mesajda.
Bak,
Musei.